Selam, bugün günlerden pazar, bir vlog başlatayım dedim. Şurada şöyle bir filtre kahve yapıyoruz. Birazdan dışarı çıkacağız. Nereye gidiyoruz? Ikea'ya gidiyoruz. Kahveler oldu gibi. Ev halkı ne yapıyor? <laughs> Sen ne yapıyorsun kızım? Hadi kolay gelsin. Arina da bir selam verecekmiş. Nasılsın? Ne var ne yok?
Hmm.
Nereye gideceğiz bugün? Bir söyle bakalım adını.
Toplu yere anneyle gideceğim.
He. Ikea'ya gidiyoruz. Değil mi kızım?
Ama toplu yere bilmiyorum çünkü kaç hastaneye bilirim.
Ha, o ağzındayken anlaşılmıyor ama ne dediğin anlaşılmıyor. Neyse boş ver. Hadi ben bir kahveleri koyayım çıkalım, olur mu? Seni de giydireyim.
Hadi koyacağım kahveleri.
Tamam oldu hadi. Dur şimdi. Olmuş mu bu kahveler? Olmuş herhalde. Kahvelerimizi yanımıza alıyoruz. Kahve bardaklarıyla şöyle içeriz diye. Artık Starbucks'taki kahve fiyatları da uçtuğu için böyle bir çözüm bulduk artık. Şöyle kahvelerimizi böyle dolduruyoruz. Filtre kahveyi gün boyunca içiyoruz. İyi çözüm değil mi? Dökülmesin ama yavrum, o yüzden. Sıcak zaten. Tamam, bırak sen bunu. Senin için biraz tehlikeli. Bırak bırak. Tamam. Kim o? Ne diyor? Tamam. Kahveler tamam. Şimdi çantamı hazırlıyorum. Ondan sonra Ikea'da görüşürüz.
Artık bu benim. Bu benim.
Her zamanki kapıdan çıkma ritüelimiz.
Artık bu benim.
Anahtar, çanta hazır ve çıkıyoruz. Kızım sen de tamam mısın?
Tamam mı?
Arina da tamam. Hangi ayakkabıyı giyeceğim?
Hayır.
Ama o birazcık üşütebilir sanki ama.
Hayır,
Telefonu da alayım. Görüşürüz yine.
Aa, spor yapıyor.
Geldik.
Oldu. Zıpla. Zıplıyorum.
Ikea'ya geldik.
Şeyde daha bu yakada. Aha. Aha gel.
Bak kızım, yılbaşı. Ikea'nın yılbaşı konsepti. Bayılıyorum. Hmm. Ve ikea turumuza başlıyoruz. Hazır mısın?
Baba nerede?
Baba sonra gelecek yanımıza kızım. Biz böyle anne kız gezeceğiz biraz. Baba işi bitince yanımıza gelecek. Tamam mı? Bak yılbaşı ağacı falan. Biz de yapacağız böyle yılbaşı ağacı. Çok az kaldı. Koltuk fiyatları. Şunun fiyatı da ne kadar? on bin yedi yüz. Şu köşe takımının fiyatı ne olmuş? yetmiş iki ay yastıkmış. Bir an yetmiş iki bin zannettim. Ne kadar? Yastıkların fiyatı var, koltuğun fiyatı yok. Neyse, sehpanın fiyatı üç bin, yani dört bin. Bunun fiyatı nerede? Ha, yirmi altı bin gördüm. yirmi altı bin iki yüz doksan dokuz şu köşe koltuk takımının fiyatı. Mesela şöyle bir şey var. O da on beş bin dört yüz. Yani on beş buçuk. Şöyle bir köşe. Rahat gözüküyor ama. Bir de şöyle bir şey var. O da on sekiz bin. Şu koltuk on sekiz bin köşe. Ne kadar artmış fiyatlar. Şu köşe takımı ne kadarmış? Bu güzel mesela, alsam bunu alırdım. on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani on sekiz bin. Güzel bence. Ama tabii çok pahalı. Ya on ikiden on beşten aşağı koltuk yok. Şu koltukta mesela on beş dört yüz. Şu, şu koltuk on bin dokuz yüz doksan dokuz. Arina koltukları deniyor.
Ne yapmış?
Uyarmışlardı ya oraya çıkmayın diye. on sekiz bin liralık köşe koltuğunu deniyor. Rahat mı kızım? Şu pufun e, kırmızısından almıştım ben ve beş yüz T L'ye almıştım. Fiyatı dün gibi aklımda. Şu anki fiyatına bakın, üç bin üç yüz. Harika değil mi? Pembe suluğun var ya, ona koydum. Turlamaya devam ediyoruz. Kızım otursan daha iyi olur sanki. Koltuk fiyatlarını gördünüz değil mi? Yani şaka gibi. Ama tabii hala alabilenler var.
Araya da
Mesela YouTuber'lar.
Anne araya da girelim.
Oraya da mı her yere girmek istiyordur.
Araya da girelim.
Ne diyordum, hala tabii ki alabilenler var mesela YouTuber'lar. Hep Ikea'dan alışveriş yapıyorlar. İnşallah ben de bir gün. Arina ile Ikea. Arina yine kendine. Onlar çıkmıyor galiba kızım yerinden. O bardak çıkıyor mu? Bardağa bak bakalım. Ha, o çıkıyormuş.
Anne yine çek.
Kalan parça.
Anne.
Efendim.
Şey.
Şu raflı düzenleyiciler de, raflı ne diyorlar bunlara? Güzel oluyor mutfaklar için falan.
Ben istiyorum.
Kumdan pek. Bunda böyle oynuyor. Aman sakın kırma kızım bak. Tamam hadi otur. Diyormuşum, kırılıyormuş. Şurayı komple alsam ne kadara çıkar acaba? Şöyle komple böyle mutfağını falan böyle dizsek. Masada dahil, her şey dahil.
Mutfak güzel ama. Kapat boş. Şu gelinlik de yıllardır burada böyle duruyor. <laughs> Böyle duruyor. Gardırop fiyatı kaç kapılı? iki, dört, altı kapılı. Geldik masa bölümüne. Bakalım masalar ne durumda? beş bin sekiz yüz doksan dokuz. Şöyle bir masa. Şöyle yuvarlak. Ay, yuvarlak masayı da hiç sevmem. Şöyle cam sandalyeleri hiç sevmem. Cam gibi. Ama şöyle ahşap görünümlü falan. Şu mesela ideal. Güzel. Fiyatı nerede? Dört buçukmuş bunun da fiyatı. Tabii sadece masa fiyatı. Sandalyeler ne kadar? Tek bir sandalyenin fiyatı bu. Maşallah. Ahşap her zaman güzeldir. Ama niye bu ortası ayrık onu anlamadım. Herhalde katlanıyor gibi düşündüm. Bu da üç bin yedi yüz küsür. Şöyle bir masa. Bu fiyat. Bir de böyle var. Tabii sandalyeler yani binin altında sandalye yok gibi, ahşap sandalyeler. Şu büyük masa ne kadarmış?
Evet. Ben karıştığım için
Cam gibi olanlar daha pahalı sandalyeler. Yine yılbaşı konseptli bir masa. Ne güzel. Yılbaşıyla olan, ilgili olan her şey çok güzel. Bu masanın fiyatı da valla diğerlerine göre uygun. Ben daha pahalıdır diyordum ama masanın fiyatı da sekiz bin altı yüz doksan dokuz. Sandalyeleri ne kadarmış? Sandalyeleri de bu fiyat. Bu fiyat araştırmasını da niye yapıyorum söyleyeyim. Yılbaşında büyük ikramiye bana çıkacak ve bütün evimi Ikea'dan döşeyeceğim. Bütün evi. Evrene mesajım. Yine Ikea'nın o bayıldığım mutfaklarından biri. Bu gri olacak ama şu tezgahlarda ahşap görünümlü olacak. Harika olur. Şu masanın yerinde de ada tezgah. Nasıl? Güzel değil mi? Heh, mesela şu adadan. Geçen YouTuber Merve Özcan, onu takip ediyorum ben de. Bundan aldılar. Şu fiyatmış.
Çok güzel. Merve Özcan'a selam olsun. <laughs> Ay, çok seviyorum onu. İşte asıl benim mutfak bu. Şurada bir ada ve şöylece bir mutfak. Buraya gel, her gelmemde söylüyorum, hayalimdeki mutfak. Geldik yatak odalarına. Ikea'nın yatak odaları konseptleri de çok güzel. Çok zevkli. Böyle bir yatak odası ne kadardır acaba? Hiç tahmin etmiyorum, yorumda yürütmüyorum. <laughs> Simsiyah bir yatak odası. Çok iç karartıcı değil mi? Bence öyle. Neyse, devam edelim. Şu karyolanın fiyatı mı? Herhalde öyle. dört bin lira. Yatak fiyatları. Herhalde en uygunu dört falan. Şu on, on bin lira. Bu ne kadar? Karyola. Nerede fiyatı? Bulamıyorum. Ay şu ne kadar güzelmiş. Şöyle içine bir şey koymalık. Ne kadar? Oo, fiyatı da güzelmiş. Bu. Yani şöyle bir yatakla böyle kombin. Şu yatakta sekiz bin küsür. Ha, bakayım bizim yatak ne kadar olmuş? üç bin yedi yüz doksan dokuz olmuş bizim yatak. Biz yedi yüz elliye mi ne almıştık? Siyahını da seviyorum ama karyolasını. Bu da dört bin yedi yüz küsür mü? Karyola, evet. Ikea'nın yatakları güzel zaten. Genel anlamda size ikea turu attırıyorum. Bütün fiyatlar. Siz yorulmayın dedim. Ben gezdireyim dedim sizi. Bu da üç bin küsür çocuk yatakları.
Şimdi saat iki buçuğa geliyor. Yavaş yavaş da acıkıyoruz tabii. Ikea'da en ucuz ne yenir? Az sonra göstereceğim.
Anne ben de acıktım.
Sen de mi acıktın? Tamam. İlerleyelim o zaman da yemek yeme bölümüne gidelim, olur mu? Arina'nın karyolası ne kadar olmuş? iki bin sekiz yüz doksan dokuz. Çocuk karyolaları. Bu da mı aynı? Siyahı da renkte fark ediyor demek ki iki bin yüz doksan dokuz. Pembesi daha pahalı. Asıl yatağı burada. Ha, renk fark ediyor bak. iki bin yüz doksan dokuz. Arina'nın yatağı. Heh, tamam, ben de buraya oturayım. Evcilik oynamaya başladık. Giderek üzerimizdekileri çıkarıyoruz yavaş yavaş çünkü çok sıcak içerisi. İçerisi felaket sıcak. Yavaş yavaş da acıktık artık ama Arina'yı şey yapamıyorum. Bu küçük e, çocuklar için küçük mutfaklar falan oluyor ya. Onlarla oynamayı çok seviyor. O yüzden böyle çok yavaş yavaş ilerliyoruz. Şu kalabalığa bakar mısınız? Biz burada yemeyeceğiz. Aşağıya ineceğiz. Aşağı biraz daha sakindir inşallah. Alt kata indik. Şu tavalar iki yüz T L. Vallahi iyi. Ikea'nın meşhur tuzlukları ne kadar olmuş? Şunlar. altmış T L tuzluklar. Devam ediyoruz. Bugün bugün ikea felaket kalabalık. Ya uzun zamandır bu kadar kalabalık görmemiştim Ikea'yı. Ve aşırı derecede de sıcak. Bilmiyorum niye. Ikea'nın meşhur tepsileri. Bizim tepsimiz, evet. Bizde de olan tepsiler iki yüz otuz dokuz olmuş. Ben kırk beş ya da elliye falan almıştım. Şu peçetelikler elli. Şöyle sandalyeler için minderler. Onların fiyatı da bu. Devam.
Yok yok, onda da onda hiç yok. Onda bu tarz şey beklemedim.
Onda vardı, ben gördüm.
Ya,
Reklamlarında gördüm.
Minder otuz iki. Banyo paspasları.
Ikea'nın şu hurçları senelerdir kullanıyorum. İki tane var bende. İki boyu var. Fiyatı buymuş. Hiç mi bir şey olmaz? Ne yırtılma, ne fermuarında bozulma. Bu kadar sağlam bir hurç yok. Güzel yani hurçları. Benim bende olan bir dakika. Bir dakika kızım. Ha, iki yüz lira olmuş. Bu boy var bende. Bir de çok kullandığım şu tüy toplayıcılar çok işe yarıyor. yirmi iki doksan dokuzmuş. Yani büyük bir icat bence. Ikea'nın mumları. En ucuzu bu galiba.
Bırakın, bırakın. Önce ben bekleyeceğim. Babacığım bırakın. İki tane. Ha anne onu.
Evet kızım.
Anne onu o yılbaşı küçüklüğünü istiyorum. Ay çok güzelmiş. Anne onu yere koy. Anne onlara da bak. Onlara da bak. Hadi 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 hadi.
Nihayet çıkışa doğru geldik. Kızım hadi bir şeyler yiyelim artık. Vallahi kan şekerim düştü. En son şu yılbaşı.
Aa, anne, anne karlı.
Ha ha ona gidelim. Yılbaşı ağaçlarını da göstereyim de. Fiyatı iki yüz elliymiş şunun fiyatı.
Anne o o karlıya bakalım.
Karlıya mı bakalım? Onlar da altı yüz T L.
Aa, anne, mini mini.
Tamam.
Mami
Bunlar da altı yüz T L'ymiş. yüz elli.
değil.
Önce gösterdiğim paspasın fiyatıymış ya. Ben de diyorum ne kadar ucuz fiyatı. Ağacın fiyatı üç yüz doksan dokuz yani dört yüz. Yeşili dört yüz, beyazı beş yüz. Pardon altı yüz. Çeşit çeşit ağaçlar. Bunlar tabii daha büyük. Bunlar bin T L. bin T L şu büyük boy olanlar. Burada felaket kalabalıkmış. Şuradan bir şeyler alacağız. Ben şu İsveç köfteden alacağım. yirmi bir T L'ymiş. O ne yanında diyor? Yanında sınırsız soğuk içecek. Yok istemiyorum. Ee, şuradan böyle bir şeyler alacağız. Arina dondurma istiyor. Şimdi şöyle bir köfte ekmek aldım. Arina patates aldı ve dondurma.
Zor masa bulduk. O kadar zor yer bulduk ki. Sağ olsun bir tane çift yanında çocuk var diye acıdı herhalde halime. <laughs> Şey yaptı, yerlerini verdiler. Tam kalkıyorlardı zaten. Bir de şuna sos almam lazım. Kızım sen otur, ben e, şurada sos yeri var ya. Oradan böyle sos sıkacağım, geleceğim.
Tamam.
Tamam mı tatlım? Bak beni görüyorsun orada zaten, tamam? Aferin sana. Şöyle biraz mayonez. Ikea'ya gelmek için gerçekten kötü bir gün tercih etmişiz. Yani bu kadar kalabalığı son zamanlarda hiç görmemiştim.
Anne niye götür?
Ikea'nın en ucuz yemeği.
Anne niye kötü bazı sevmedin mi?
Yok sevdim kızım da şey, çok kalabalık bugün diyorum. Öyle değil mi?
Öyle tabii ki.
Ay acıkmışım valla. Karnımız da doydu. Yani o aldığım köfte ekmek gayet doyurucu. Ben doyuyorum. Yaklaşık işte kırk küsür ödedik. kırk bir mi kırk iki mi öyle bir şey ödedik. Şimdi o kalabalıkta faturayı, fişi, fişi nereye koydum bilmiyorum da o yüzden. Ama kırk bir kırk iki lira falan gibi bir şey ödedik. Ikea'da en ucuz, yani Ikea'da ucuza yemek bu şekilde yeniliyor. Yani dışarıda herhangi bir yerde de bu fiyata bulamazsınız. Arina da mutlu dondurması ve patates kızartmasıyla. Mutlu musun?
Mutluyum.
Dondurması. <laughs> Dondurma beş T L mesela.
Evet beş sene.
Çok iyi değil mi? Evet. Şimdi karnımızı doyurduk. Bir kendimize geldik. ikea turumuz bitti. Bu kadardı. Ikea'yı turladık. Detaylı fiyatları, son güncel fiyatları göstermek istedim. Şimdi şöyle Ikea'nın e, çocuk bölümü var. Gelenler biliyordur. E, bir top havuzlu bir oyun alanı var. Orası ücretsiz ama bizim Arina'yı sokamıyorum oraya. Girmek istemiyor. Ya, top alanlarına bile, oyun alanlarına bile benle beraber girmek istiyor. Burada da anne çocuk girmesi yasak. O yüzden şöyle bir yerde oturuyoruz. Şu ekranda da bir çizgi film falan gösteriyorlar.
Şöyle. Şurada bir soluklanalım. Hazır böyle oturacak güzel bir yer bulmuşken ben dedim bir kahvemi içeyim. Allah'tan evden çıkarken yanımıza kahve aldık. Filtre kahve. Artık öyle Starbucks'larda falan fink atamıyoruz maalesef. O yüzden kahvemizi de çoğu zaman yanımızda alıyoruz. Yanımıza alıyoruz. Kahve iyi gider şimdi. Gel kızım. Videomu bitireyim mi? Ay bir dakika. Buradan sonra da ne yaparız? İşte birkaç mağaza falan dolaşırım belki. Çekersem onu da eklerim videoma. Ama bu daha çok böyle ikea turuydu. Öyle bir video olsun istedim ve Ikea'da ucuza yemek nasıl yenir onu göstermek istedim. Umarım severek keyifle seyretmişsinizdir ve abone olursanız da çok mutlu olurum. Videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. El salla kızım, hoşça kalın. Hoşça kalın. Hmm. <laughs>